Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Power tuşu bozuk olan cihazlar geçici olarak nasıl açılır onu paylaşacağım sizlerle. Şu görmüş olduğunuz telefonun power tuşu bozuk. Alttaki film bozuk. Aynı zamanda tuşu da yok. Evet, biz bunu geçici olarak nasıl açabiliriz onu paylaşacağım sizlerle. Birinci şartımız, şarja taktığınız zaman şarj alıyor olması gerekir. Şu şekilde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şarja taktığımızda şarj alıyor olması gerekir. İkinci şartı, kapağı sabit olmayacak. Şöyle kapak seyyar olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Çünkü bazı modellerde sabit olduğu için onu yapamazsınız. Hemen üçüncü şarta geçelim. Hızlı bir şekilde işlem yapmanız gerekir. Fişten çekiyoruz. Çektikten sonra hemen bataryasını çıkarıp tekrar yerine takacağız. Şu şekilde hızlı olmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde telefonunuzu geçici olarak açabilirsiniz. Ta ki power tuşu yapana kadar. Ha, şarjınız azaldığı zaman tekrar şarja takarsınız. Telefonu hiç kapanmaz. Kapanmadığı zaman da böyle sıkıntı çekmezsiniz. Devam edersiniz ta ki telefonunuzun problemini giderene kadar. Peki hangi telefonlar bu şekilde açabiliriz? Bataryası sabit olmayan, arka kapağı seyyar olan bütün cihazlarda uygulayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda cihazımız açıldı. Hemen şarja takalım. Evet, aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler de KAZĞAN İLETİŞİM olarak elimizden ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.